Alo? Evet doktor bey. Sıhhati nasıl? Heh. Heh, oh, oh. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Nasılmış, iyi miymiş?
İyi, iyi. Doktor hastaneye kaldırmış, bir şey yok dedi.
Zeki amcanın bir şeyi yok değil mi?
Yok yavrucuğum.
Allah aşkına söyler misiniz? Neler oluyor?
Ne bileyim ben, beni kurtarayım derken kaldırıp kendini aşağı attı.
Senin yüzünden. Bıktım bu manyaklıklarından senin. Daha doğru dürüst intihar etmesini bile beceremiyorsun sen.
Haklısın.
Yok ev almışsın. Hem bana ne senin aldığın evden, söylesene.
Haklısın.
Beş kuruş paran yok, benimle evlenmeye kalkıyorsun. Budala sen de.
Çok haklısın.
Senle biraz gırgır geçeyim dedim, başıma ne işler açtın.
Haklısın.
Ben ne yapayım şimdi ha? Söyle ne yapayım?
Ne yapacaksın? Hiç arkana bakmadan ufak ufak kaybol.
Ne dedin? Ne yapayım?
Kaybol dedim. Uzaklaş. Yani defol.
Oh. Sen, sen, sen nesin biliyor musun? Eşek!
Çok kibarsın canım. Seni seviyorum. Benimle evlenir misin?
Anlamadım.
İntihar etmekten yoruldum artık. Bir kız seviyorum ve hayatımın sonuna kadar onunla mutlu olmak istiyorum. Benimle evlenir misin? Evet mi?
Şey, Metin, ben, ben...
Hayır dersen intihar ederim bak.
Evet, evet, evet!
Kutlarım.
<laughs> Hep beraber kutlayalım. Garson aç bakayım bir büyük.
Bacağın diz kapak altından kesilmesi gerekli. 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 Bacağın diz kapak altından kesilmesi gerekli.
Bir de bu iğneyi yaptık mı tamamen rahatlayacaksınız dostum. Merak etmeyin, hemen etkisini gösterecek. Beş altı saat derin, tatlı bir uykuya dalacaksınız.
Ne? Beş altı saat mi? Sen deli misin be adam? Benim işim var.
Sakin olun, uyandığınız zaman yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz kendinizi.
Eyvah! Bak yarım saatim kalmış. Bak saate.
Ne bu acele canım?
Eyvah!
Ahiretle randevunuz mu var? Yarın intihar edersiniz.
Bırak!
Uzanın şöyle.
Bırak beni!
Durun canım, nereye gidiyorsunuz? Açın! Açın!
Anlaşma uyarınca Tilki Nihat adıyla tanınan kaçakçının Türk makamlarına teslim edilmesi kesinleşti.
Biraz daha hızlı süremez misin?
Uçak mı bu abi anca? Madem hızlı gideceksin arabaya bineydin.
Al şu beş bin lirayı biraz daha bastır Nur.
Oldu. Bir Orhan abi patlatalım, görsen suratı.
Batsın bu dünya. Hadi daha acele Nur. Biraz daha hızlı. Batsın bu dünya. Acele Nur.
Allah Allah, Hakan nereye gitti?
Belki odasına çıkmıştır.
Merak etmeyin, resepsiyona sorarız.
Affedersiniz, kardeşimi gördünüz mü?
Az önce dışarıya çıktı efendim.
Nereye gitmiş olabilir acaba?
Canım merak edilecek bir şey yok, çocuk bu. Gelin beraber arayalım.
Hadi arayalım, gelin bakalım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Defolun lan!
Sana bir müjdem var.
Bırak beni be! Beni arayan oldu mu?
Bir saattir devamlı telefonla arıyorlar sizi efendim.
Sonunda gerçek aşkı buldum. Biliyor musun, evleniyorum.
Başlayacağım gerçek aşkından! Çekil önümden be! Çekil!
Allah Allah. Bu adamın bir derdi var galiba. Bir fal baktırsanız.
Ay. Ah. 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 Alo. Buyurun.
Neredesin lan?
Minibüste. Orhan abimiz. Batsın bu dünya.
Bir daha oradan ayrılırsan senin dünyan batacak. Nihat çıkmak üzere, eli kulağında, geç nöbete!
Baş üstüne!
Alo. Buyurun.
İyi. Oradasın demek. Durum nasıl?
Bütün hazırlıklar tamam. Bekliyorum, her an çıkabilir. Evet tabii. Merak etmeyin, her şey yolunda. Öldüreceğim tabii. Merak etme. Bir terslik yok Azrail. Baş üstüne. Az sonra görevi yapmış olarak huzurunuzda olacağım. Azrail.
Kendini öldüremezsin. İntihar etmene izin vermeyeceğim.
Ver şu tüfeği bana.
Hayır. Tüfeği almaya kalkarsan seni vururum. Sakın Azrail'e inanma. Bana da telefon etmişti, beni kandıramadı, şimdi sana bulaştı.
Saçmalama olan, ver şu tüfeği bana.
Kıpıldama. Vermiyorum. Sen bir defasında beni kurtarmıştın, şimdi de ben seni kurtaracağım. İntihar etmek yok. Zaten intihara lüzum yok. Hiç iyi görünmüyorsun, sen birazdan ecelinle ölürsün. Günaha girme bari. Hı?
Bırak, bırak, bırak diyorum.
Dur, patlayacak!
Ver şunu bana. Ulan baş belası, ver tüfeği, vaktim yok.
Bela okuma, başımız belaya girecek.
Hakan! Hakan! Hakan yapma! Bana yalan söyledin! Deli olma Hakan, in oradan! Hayır, sakat yaşamak istemiyorum. Bırakın peşimi!
Hakan bu. Deli bu çocuk, intihar edecek.
Bir şeyler yapmamız lazım. Ben gidiyorum.
Hakan yalvarırım yapma! Hakan Allah aşkına! Hakan! Hakan yapma! Ne olur! Hakan! Hakan!
Hakan! Hakan dur, deli çocuk, aptal mısın sen?
Hayır değilim. Sakat yaşamak istemiyorum o kadar.
Düzelirsin, merak etme. Allah'ın verdiği canı Allah alır oğlum. Günaha girme çocuğum.
Beni kandıramazsın.
Bak, bak aynı çılgınlığı ben kaç defa yaptım. Ama hayat umutlarla dolu. Üstelik öyle güzel ki. Hadi gel. Allah'a şükür. Ulan baş belası, kırk yılda bir işe yaradın eşşoğlu eşek.
Bana emniyet müdürlüğünü bağlayın.
Kımıldamayın!
Teslim ol! Polis! Kimse yerinden kımıldamasın! Dur!